Ben bin dokuz yüz kırk Mersin doğumluyum. Ee, Mersin'de yaşamaktayım halen. Ee, bir ailenin erkek olarak dördüncü erkeğiyim. Altı kardeşiz. Şu an için Mersin'de fitness hocası olarak çalışmaktayım. Emekliyim. Mersin'de yaşamaktayım. bin dokuz yüz kırk doğumlu olup on iki yaşındayken izlediğim tarihi filmlerden dolayı e, ben bu sporu, vücut geliştirme sporuna girmek istedim. Dolayısıyla Mersin'de halter branşı olmadığı için e, on iki yaşındayken aletli jimnastikle işe başladım. Yüzmek, labut çevirmek, paralel, benzeri aletlerle vücudumu geliştirmeye başlamışım. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Sivas'ta yapılan Türkiye Şampiyonası'nda Mersin takımını Türkiye Gençler Şampiyonu, Türkiye genelinde Türkiye Gençler Takımı olarak şampiyon yaptım. Vali Lütfü Hancıoğlu o zaman devrinde bana on dokuz Mayıs'ta kupayı verdiği zaman büyük bir gurur duydum. Çünkü biliyorsunuz bir insanın başarıya ulaşabilmesi için irade, disiplin, nizam, intizam olmadığı yerde sonuç alamıyorsunuz. Dolayısıyla bu üç faktörün, bahsettiğim üç faktörün bir arada olmasından dolayı ben gerekli sonucu aldığım için Anılarımın içerisinde unutamadığım bir hadisedir ve gerek Mersin gerekse talebelerimle gurur duyduğumu ifade etmek isterim. Halter ve fitness dediğimiz vücut geliştirme branşı olmadığı için zamanda buranın eski bölge müdürü rahmetli Edip Buran'la on sekiz yaşındaydım. Gittim ve dedim ki hocam, Mersin'de halter branşı yok. Müsaade ederseniz ben bu branşı Mersin'e getirip geliştirmek istiyorum. Sağ olsun rahmetli o yıllarda bana anlayış göstermek suretiyle beni İstanbul'daki halter antrenör kursuna gönderdi. Bu bin dokuz yüz altmış ile altmış dört arasında evvela stajyer olarak çıktım. Daha sonra tekamül kurslarına gittim. Birinci derecede şu anda sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında, Kanada, Avrupa ve Amerika'da olmak üzere birinci derecede ilk defa ben bu belgeye sahibim. Ben bütün sadece sporculara değil, bütün insanlara duyurmak istediğim şey bu. Bir insan yaşadığı süre içerisinde spor yaptığı takdirde ve bir takım kötü alışkanlıklarda uzak kaldıkları takdirde hayatlarının daha muntazam bir şekilde devam edeceğini, hayat seviyelerinin daha üstün durumlar alacağını ifade etmek sureti herkesi en azından bir salona gitmeseler bile doğada yürüyüşlere, doğa içerisinde yapılan gruplarla fitness çalışmalarına, efendim kültür fizik çalışmalarında iltihak etmelerini tavsiye ediyorum. Esasen ben ticaret lisesi mezunuyum. Ticaret lisesinde okurken, ticaret lisesini bitirdiğiniz zaman diğer fakültelere, fakültelere gitme şansınız yok idi. Ancak lise imtihanlarına girmek suretiyle istediğiniz diğer branşları gidebilmeniz için liseyi bitirmek gerekiyordu. Fakat ben o tarihlerde tarihi filmleri seyrettiğimde kendimi spora verip bundan kendimi geliştirmek istedim. Dolayısıyla içimde uhde olan tek şey vardı, iç ve dış mimar olmak istiyordum. Bunu senelerce spora verdim ve Mersin aşkıyla yandığım için spor konusunda hayatımı idame ettirdim. Ancak içimde uhde olan bir şey vardı. Bir türlü iç ve dış mimari şeyleri uygulayamadığım için emekli olduktan sonra bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz senesinde e, emekliye ayrıldım. Emekliye ayrıldıktan bu tarihe kadar gerek televizyonlarda gerekse Avrupa mecmualarında izlediğim, takip ettiğim, efendim saatlerce sürse bile zevkle izlediğim mimari durumları takip etmek suretiyle evimde ve e, oturduğum binanın dışında ben bir apartmanda yaşamaktayım. Müstakil değil evim ama e, eğer beni tanıyanlar bilirlerse ben bu binanın etrafındaki e, bomboş olan arsayı değerlendirmek suretiyle doğanın bütün güzelliklerini binanın etrafında sergilemeye çalıştım. Ve izleyenler de görecektir. Bu bir doğa harikasıdır. Çevremizin ve muhitimizin en güzel bahçesine sahibiz. İç mimarisine gelince eğer iç mimariden çekilmiş bir takım resimler konulursa benim bu konudaki zevk ve e, düşüncelerimi kısmen de olsa e, herkese izah etmiş olacağım. Bundan da mutluluk duyarım.
Eşim bin dokuz yüz altmış dört altmış altı senesinde ben İzmir Narlıdere'deyken ordu benim asker olduğumu öğrenmiştir. Öğrendikten sonra da bir askeri uçakla Ankara Genelkurmay e, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na beni milli takım antrenörü olarak çalıştırmak üzere beni gelip İzmir'den almışlardır. Aldıkları süre içerisinde bin dokuz yüz altmış dört altmış altı senesinde iki sene Ordu milli takımını, halter takımını çalıştırdım. Bu süre içerisinde eşimle tanıştım. Eşim bir bankacıydı, çalışıyordu. Anlaştık, anlaştıktan sonra evlenmeye karar verdik. Tesadüf Kemal Bey, ben size şunu söyleyeyim. Bugün yedinci ayın yedinci günü ve bin dokuz yüz altmış yedide evlendiğim için bugün benim evlilik yıl dönümüm, biliyor musunuz? elli üçüncü senemiz bitti, elli dördüncü seneye bugün girdik. Mutlu bir hayatım var, eşimden memnunum. Ona şu yönden çok müteşekkirim. Bana o kadar nur topu gibi dört tane kültürlü, toplum içerisinde saygınlığı olan dört tane evlat yetiştirmiştir. Ona ne kadar teşekkür etsem azdır. Zira bakın ben size söyleyeyim. Ben eşimle tanıştığım zaman babası Türkiye Cumhuriyeti'nin Devlet Demiryolları'nın projesini çizen yüksek mimar mühendisiydi. Ve Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan sonra ikinci köşk Cebeci'de onların eviymiş. Ben eşim Mersin'e geldiği zaman babası döneminde yaşadığı o şaşalı dönemin tesiri altında değil bir gülü veya efendim yaprağı kendisine ikram ettiğimde tutamaz durumdaydı. Bu bahçeyi yapmamın tek sebebi neydi biliyor musunuz? Sadece onu tekrar hayatı, o günleri yaşatmak ve ona babasının her ne kadar özel bahçıvanım yoksa da özel tuttuğum kişiler efendim çiçeklerimle uğraşmıyorsa da bizzat kendim uğraşmak suretiyle eşime çiçeğe tutmasını, tekrar sevmesini ve insanlara çiçek vermesini öğretebildim. Ondan çok mutluyum.
Ben müsaade ederseniz bu çekimin esas yapılmasındaki benim düşüncelerim şuydu. Ben bu tür iç ve dış dekorasyonla ilgilenirken şu gördüğünüz doğanın güzelliklerini kişilere görüşleri itibariyle takdirleri de alabilmek için yaparken benim bir amacım vardı. Eşim ve çocuklarım. Çocuklarım benim spordan gelme bir insan olduğum için hiçbir zaman için kötü alışkanlıklarım olmadı. Biliyor musunuz? Şu yaşıma kadar geldim. Belki tuhaf olacak, erkek olduğum halde sigara içilen ne bir kahve ne de bir kulüp veya da efendim ona benzer yere girmemişim. Ancak doğa yürüyüşleri, doğanın içerisindeki bir kuşun pislediği pislikle yetişen bir ağacı yetiştirmek için büyük çabalar sarf etmiş bir insan. Çocuklarıma şunu söylemek istiyorum. Ben bunlarla uğraşırken çocuklarım bu iş için gerek bedenen, seksen yaşında bir insan olduğum için gerek bedenen gerekse maddi olarak bu tür şeylere uğraşıp böyle şeyler harcamalarda bulunmaktansa bu parayı tasarruf edip başka şeylerde kullanmam. Ben doğada yetişmiş bir insanım. Doğadan başka hiçbir şey istemiyorum. Yani seyahatler şunlar, ben bu yaşıma kadar gelinceye kadar her şeyi doya doya yaşadım. Benim bu zevkime lütfen müdahale etmesinler. Beni hoş karşılasınlar. Zira ben artık seksen yaşındayım. Bir ayağımda çukura girmek üzere. Onun için ben onlara diyorum ki inşallah onlar da evlatlarından benim onlara gösterdiğim sevgiyi onlar da gösterir onlara ve evlatları da bana evlatlarımın baktığı gibi bakarlar. Teşekkür ediyorum.
Çocuklarım dördü de üniversite bitirdiler ve dolayısıyla büyük kızım İngilizce tercüman olarak hayatına devam etti, emekli oldu. Ortancı kızım eşiyle beraber Mersin Dumlupınar Lisesi'nden mezun olduktan sonra üniversiteye gittiler. İstanbul Üniversitesi'nin İktisat bölümünü bitirdiler. Bitirdikten sonra İstanbul'a yerleştiler ve şu an için uydu antenleri, televizyon, receiver gibi, e, televizyon antenler, kabloları gibi şeyler imal eden mahiyetinde çalıştırdığı kişilerle ticari itibarını devam ettirmekte. Üçüncü kızım konservatuvarın şan bölümünden mezun olup halihazırda Art İstanbul diye bir orkestrası var. Onunla meşgul. Evli bir çocuğu var. Oğlum şu an için Radyo Televizyon Yüksekokulu'nda okudu. Fakat bitiremedi Amerika'ya gideceğim diye. Şu anda çalışmakta Mersin'de. O da evli ve bir çocuğu var.
Benim mesajım şuydu zaten başlangıçta, e, biliyorsunuz çocukların yetişmesinde anne ve babanın çok büyük faktörü var. Ben dışarıda onların geçimini temin etmek için mücadele vermiş bir insanım. İçeride de eşim enstitü mezunudur. Fakat o da bankacılık yapmış. Dolayısıyla çocuklarımın yetişmesinde, okumasında, eğitiminde çok büyük faydası olan sosyal bir insandır. Onlara vereceğim mesaj şu. Ben hayatta çalışırken daima birinci olmak için çalışmışım. Spor hayatımda öyle, çalıştığım yerlerde müdür olarak, amir olarak çalıştım. Şu an için onlara vereceğim mesaj şu. Toplumda bir insanın kendini kabul ettirebilmesi için her şeyden önce dürüst, çalışkan, namuslu ve de bunun yanında da disiplin, örf ve adetleri yerine getirmek suretiyle gerekli şekilde toplumda içtimai mevkilerin iyi olabilmesi için bir çaba göstermeleri gerekli olduğunu ifade ediyorum. Kemal Bey, bir insan doğar, gelişir ve sonuçta yaşlanarak şöyle veya böyle yaşadığı dünyaya veda eder. Hepimiz bu fani dünyada misafiriz. Benim eşim beni çok iyi tanıyan elli üç senelik eşim. Fakat çocuklarıma ve yakınlarıma ben şunu ifade etmek istiyorum. Ölümlü dünyada baba yücedir, baba büyüktür. Anne Kanatları olmayan bir melektir, bir peridir. Lütfen hepiniz annenizin ve babanızın kıymetini bilin. Zira biz beş dakika sonra hayatımızdan ne olacağı belli değil. Babanızın ve annenizin yaşarken kıymetini bilin. Öldükten sonra gözyaşlarıyla gelip onun artı taraflarını izah ederseniz sanıyorum bu vakit geçmiş olacak ve kendiniz pişman bunun dolayısıyla çok acı çekeceksiniz. Bu acıyı çekmemek için babanız, anneniz sağken onların kıymetini bilin. Onlara saygınızı her zaman gösterdiğiniz gibi eksik etmeyin ve onlar gibi insanlar olmaya çalışın diyorum. Başka bir şey diyemem. Hoşça kalın.
Bravo. Thank you, my dear.